Çanakkale Çan Yaykın Köyü'ne geldiğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, şeref getirdiniz.
Efendim burası Çan'ın Yaykın Köyü. Yaykın Köyü'nün en meşhur olayını gösteriyoruz size. Oğlak çevirme. Oğlak çeviren kişi de Şaban Bey. Ama adı çeviren, çünkü biliyorsunuz oğlak böyle çevirirdi. Artık o sade oğlağı yağlıyor. Çeviren de makine.
Evet.
Onu da kendisi sen mi icat ettin?
Tabii.
Tabii. <laughs> Yani biz daha önce böyle bir şey görmedik. İyi bir sistem.
Tabii tabii. İyi bir sistem tabii.
Ne kadar zamandır böyle çeviriyorsun oğlağı?
2 seneden beri.
Diyelim ki şimdi 2 tane oğlak siparişi geldi. Sen ne yapıyordun eskiden?
Elle çeviriyordum. Şimdi makineyle.
Bunun başında kaç saat çeviriyordun?
Tabii. 3 saat, 4 saat. Ama şimdi 3 saatte güzel güzel pişiyor.
Sen kapıyı gördük zaten. Kapıyı kapamışsın gitmişsin.
Evet. Evet.
O kendi kendine dönüyor.
Evet.
Adresini verirsen herkes yaptırır biliyorsun.
Yapsın yapsın. Herkes yapsın ya. Rahata kavuşsun o da. Daha iyi olur tabii. <laughs>
Siparişi verdikleri zaman al oğlağı pişir mi diyorlar, her şey sana mı ait?
Hayır. Her şey bana aittir. Ben kendim alırım ola. Keseriz. Temiz temiz.
Sürekli yağlamaya çalıştığın şey ne?
Bu yağladığım bu çember yağıdır. Olan kendisinden çıkan çember yağıdır bu.
Efendim tabii burası Çanakkale, yani bu bölge turizm açısından zengin bir bölge. Geldiğiniz zaman Yaykın Köyü'ne geleceksiniz. Önceden sipariş vereceksiniz.
Telefon edip böyle olur. Başka türlü çevirme alamazsınız.
Bütün almak şart değilmiş.
Tabii.
2 kilo 3 kilo çevirme
Herkesin gücü yetmez ki bütün ola kalma.
bir tane oğlağı bütün olarak çevirsek ne kadar?
Ya olana göre şimdi bizde 7 kilo oğlak 4 kilo çevirme verir. 150 lira, 175 lira.
Efendim alkışla şarkılarla karşılıyoruz Şaban Bey'i. Burada oğlaklar geliyor. Efendim bu arada oğlaklar bir yandan parçalanıyor ama ben köy hakkında size biraz bilgi vereyim. Önce Ayşe Hanım'ı tanıştırayım size. Bir tek giyinen o. Eski büyükler yani böyle giyinirlermiş.
Evet, eskiden böyle giyiniyorlar.
Tabii bunlar da gerçek altın oluyordu.
Tabii, tabii öyle gerçek altın öyle vermiyorlardı sahte altınlarla da öyle gelinleri.
Tabii. Şimdi efendim burası bir Pomak köyü. 93 muhacirleri Bulgaristan'dan değil mi genellikle?
Evet, Bulgaristan göçmeniyiz.
Evet.
Evet.
Ve onlar kültürlerini yaşatmaya çalışıyorlar. Tabii büyükler aralarında sanıyorum Pomakça da konuşuyorlar.
Tabii. Hep hep. Konuşuyoruz, devamlı konuş.
Şimdi dur onu ben yapayım. Sen şöyle bir dön, senin kıyafeti tam görsün seyircilerimiz. Bu arada Hanımların da genç kız da olsa biraz böyle cüsseli olması gerekiyormuş.
Tabii böyle gösterişli oldu mu o zaman eski zamanlarda böyle gösterişli kızlar oldu mu o zaman gelin diye isteniyorlar.
Yani sen geçmişte de makbul biriymişsin, popüler, bugün de öylesin yani, maşallahın var.
Makbuldum. Her zaman, her zaman için makbulum.
Ne yapıyorlar?
Zayıf olanları gelin diye almıyorlar.
Şimdi gel. Bak şimdi. Senin isim ne?
Ha şimdi. Asife Sarı.
Asibe Hanım.
Evet.
Maşallah şöyle kocaman bir hanım.
Evet.
Sen de kocaman. Şimdi eskiden olsaydı makbul olur muydu? Bekarsın değil mi?
Evet, bekarım. Makbul geçmez eskiden. Çünkü bizim töremiz eşeğe sardırmaz, çapa yapamaz, çift süremez böyle olursa ama iri olursa orak da biçer,
Çuvalı sırtına yükler.
sırtına yükler, öyle geçerdi.
Çift sürer.
Çift sürer. Evet.
Yani geçmişte olsan evde kaldın.
Evet. Evet.
Evet.
Ama şimdi, ama biz kız olsaydık biz kalırdık gene.
Yani şimdi tabii evlenirken evlenecek kişi hanım da bu özellikleri arıyorsa yani onu makine gibi görüyor demektir. Çalışacak durmadan.
Çalışacak tabii, evet.
Tabii çalışmadan zaten meşhur yok. Meşhur değil.
Meşhurdu çalışmak. Çünkü tarlaya giderken çapayı salladı mı karşıdan, aa bu kız bize yarıyor.
<laughs>
Kuvvetli.
Tabii kuvvetli.
Evet. Evet.
Ya iyi ki o, şimdi bak, iyi ki onlar kalmamış değil mi?
Evet. Oraya kalmamış o ya.
Tabii kalmadı şimdi kalmadı.
Nevin'cim tut şunu.
Evet. Evet.
Sana bir sarılayım bakayım ne kadar sarılabiliyorum. Kollarım ne kadar kavuştu.
Sarılacaksın da sen de benim gibisin. Ben de sarıl haydi.
Şöyle bakalım mı? Biz özellikle grupların buraya gelmesini istiyoruz.
Evet.
İşte böyle mekanlarda onlarla hem tanışarak bu lezzetli yemekleri yeme şansınız var.
Evet. Pomakla.
Aranızda bir de Pomakça konuşuyorsunuz.
Evet ve anadı.
Bulgarca'ya benziyor mu?
Benzemiyor Bulgarca. Bulgarca benzemiyor hiçbirine.
Rusça'ya benziyor mu?
Sadece Pomaklı.
Bak şimdi de ki çok çok güzelsin falan gibi şeyler söyle Pomakça ona.
Evet.
Karşılıklı konuşun. Ama bana da söyle ne dediğini.
Şimdi yetesi kamatını maşallah. Çok güzel maşallah.
Allah razı olsun.
Ha.
Teşekkür ederiz.
Tamam.
Evet.
Devam et. O Allah, ben de anladım. Allah razı olsun dedi.
Ha. Allah razı olsun dedi. Tamam ama benziyor Türkçe.
De bir şey Nevin'e.
Ne diyeyim?
Ne?
Kız yaşın geldi, ne zaman evleneceksin de.
Aa, yaşın gel. Ha,
Кога ще се жениш?
Gugasta jeniş.
Ne znam.
Ha.
Ne dedin?
Bilmem.
Gugato nasıl
Bilmem.
Doyda vakit.
Doyda vakit.
Doy da vakit.
Ama zaman geldi diyor.
Zaman geldi yani.
Ne yapıyorsun şimdi?
Eskiden böyle oynanıyordu. Oğlanlar beğensin.
Şimdi peki müzikte var mıydı? Müzikte var mı?
Yok, müzik yoktu. Böyle kendi kendine kuruyorduk.
Peki bu ne demek?
Böyle hoplayıp karşıdan çocuklar bakıp böyle birbirine benzeşiyordular yani.
Bayramlarda oğlanlarla kızların tanışma şekli böyle. Kızlar böyle şey, oğlanlar bakıyorlar, kızlar da böyle gel zıpla. Böyle zıplıyor. Şimdi de bakayım.
Evet.
Oğlanın beğenmesi için hem kilolu olması gerekiyor hem de iyi mi zıplaması?
Şimdi oğlanın beğenmesi için kilolu olması ve zıplaması bu törede böyle geçiyordu zamanla.
Yani şimdi iyi mi zıplıyor?
Ve iyi zıplıyor, böyle zıplıyor. <laughs> Evet.
Ya hakikaten ne adetler varmış ya.
Evet. Aa, çok çok, sen şimdi bu tarihe geçer.
Şimdi mesela sen mikrofonu tut. Diyelim ki eskiden ben geldim.
Evet.
Bekarım da. Biz nevi? Diyelim ki biz şöyle zıplıyoruz.
Aa, bu yaramaz, bu ay bu kaç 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 bu yaramaz.
Olmuyor mu? Bu yaramaz.
Aa, oturaklı olacak. İş yok bunda, iş yok yok yok. Aa, oturaklı şimdi yap, oturaklı yap. Evet, oturaklı yap şimdi.
Oturuklu yapacak. Bunu beğenmediler.
Güzel güzel güzel.
Diyelim ki peki böyle yürüyoruz.
Ha, güzel. Dur be, gene olmadı olmadı.
Olmadı mı?
Olmadı. Geriden.
İyi mi?
İyi şimdi tamam.
Kurtardık mı? Böyle böyle. Görücü usulü mü evlendin?
Görücü usulüyle. O zaman öyleydi.
Tamam.
Alo yoktu, telefon yoktu o zaman.
Ha, alo alo yoktu.
Hayır. Ben iriydim böyle tabii. Dediler bu kuvvetli, çapayı sallayacak.
Peki iyi ki evlendim dedin mi? İdare mi etti?
İdare ettim öyle.
Yani telefon olsaydı daha mı iyiydi?
Daha iyiydi tabii ki.
Efendim burada da onların meşhur bir,
Akıtmadır. Un koyduk, mısır unu koyduk, iki yumurta koydum, süt koydum. İyi olsun diye.
Akıtmayı pişirsin, ben de yağlayacağım. Üstüne böyle senin için özel böyle sürüyorum.
benim için özel kolesterol yükselsin diye değil mi?
Yok, bir şey olmaz.
Hazır mısın kaçamak yapmaya?
Hazırım.
Hazır. Kaçamak dedikleri efendim, kaçamak bu. Pişmişi.
Pişmişi hazırlanmışı bu. Kaçamağın.
Ne var şimdi alttaki ne?
Bu şimdi kavurmadır. Kaçamak iki türlü olur. Kavurmalı ile biri tereyağlı lorlu oluyor. Şimdi bu kavurması. Yörenin en meşhur kaçamağı ama neden demişler? Çünkü zamanla dünürcülüğe giderken kaçamak yapılır. Kız isteme. Eğer o gece yapıldıysa olan tarafı seviniyor. Kaçamak geldi, kız vermiştir.
He.
Eğer yapılmadıysa kız yok. Hemen umudunu alıyor. Öyle gidiyor. Kaçamak oradan kalma ve pamakların en meşhuru kaçamakla akıtma. Bir de et, tabii ki et.
Böyle koyuyoruz.
Kaçamağı da üstüne koyuyoruz.
Türkçe de bilir misin?
Tabii ki bilirim.
Türkçe şarkıda.
Tabii bilirim Türkçe.
Söyle bakalım o pişerken. Belki daha lezzetli olur.
Yaykının yollarıdır patikadır patika. Bizim köyün insanı antikadır antika. Tamam mı?
<laughs> Daha çok.
Gelirimiz iyidir. Yani köyümüzün geçimini işte hayvancılık, evet süt,
Şimdi hayvancılık değil mi başta? Süt mü en önemlisi? Bir de yetiştirme et olarak da.
et de kırmızı et yetiştiriciliğimiz var. Yani köyümüzün geliri normalde iyidir yani.
Onun için de işte o insanın neşesine de yansıyor tabii.
Neşesini yansıyor ki tabii ki.
Şimdi geçim sıkıntısı çeken bir köy olsa olmaz değil mi?
Hayır, olmaz. Olmaz.
Siz kooperatif başkanısınız.
Evet, kooperatif başkanıyım.
Ne yapıyorsunuz biriktirdiğiniz sütleri? Özel,
Özel firmalara satıyoruz.
diyelim ki turist grupları gelip burada bir oğlak çevirme yemek istedi.
Evet.
Nasıl yardımcı olabilirsiniz? Sizi mi arasınlar yani kooperatif mi arasınlar?
Ya kooperatifimiz de yardımcı olur. Arkadaşlar da şey.
Yani bu Yaykın Köyü süt ürünleri kooperatifi mi?
Evet, süt ürünleri kooperatifi.
Arıyorsunuz, diyorsunuz ki ya kiloyla ya da bir oğlak, iki oğlak, bir grup olarak geliyorsunuz.
İşte ki. Olakla. Evet.
Hemen köy organize olur mu?
Evet, hemen köy organize ediliyor.
Sizin dediler mi?
Sordular.
Sen de istedin mi?
Çok istedim.
Telefonlu mu diyeyim?
15 yaşında evlendim.
15.
Ha.
Telefonlu mu telefonsuz mu?
Ne telefonu, kibrit kutusunda böyle bir mektup attı bana, ben de gittim.
Senden daha iyileri de var bak.
Tabii tabii.
Yani o hiç olmazsa kibrit kutusunun üstüne anlaşmış.
Yok, ben o
Mektubu yazdı, kibrit kutusuna koydu, böyle attı bana, dedi yarın akşam dünürcülüğe geçeceğiz. Bak dinliyor beni.
çek çek çek.
Efendim görmek isterseniz işte kibriti atan kişi. Kaç yıl önce?
Aşağı yukarı 25 yıl evvel.
Yalan, 37 yıl. <laughs>
37 yıl olmuş, daha 25 diyorsun. Demek ki o kadar güzel geçmiş yıllara.
Çok güzel oldu. Çok güzel yıllar, çok güzel.
Şimdi o günü hatırla. Kibrit kutusunu atarken çok mu heyecanlandın?
Çok heyecanlandım, çok.
Peki o kibrit kutusuna evet cevabı geleceğini biliyor muydun?
Biliyordum, biliyordum.
Nereden da?
İşaret etti.
O işaret etti bana.
Nasıl işaret etti? Tamam mı dedi?
Tamam dedi.
De bakayım, işaret et bakayım. Nasıl işaret etti?
Babam vermiyordu beni. Ben dedim hiç düşünme, ben sana geleceğim dedim.
Kaçacağım dedin yani.
Evet, evet.
2 gün panayıra vardı. Böyle işaret etti, takalım mı yüzük, takalım dedim. Evlendiğimizde 5 sene askerliğine vardı.
5 sene.
5 sene vardı.
15 yaşındayım. Sen kaç yaşındaydın?
İlkokulu bitirdik, evlendik.
4 yaşında oğlumuz vardı, askere gitti.
Evet, gerçek oldu.
4 yaşında oğlan varken askere git.
Evet.
Bu arada mutluluğunuzu kaçamak yapan Hasibe'ye borçlusunuz değil mi?
Evet, evet. Ona çok teşekkür ediyoruz. Asip.
Öp, öpün elini. Öp öp.
Elini öp bakalım.
37 yıl sonra öp, sen de öp. <laughs>